Para. Para. Dur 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 bak bak. Rahat bak Osman. Gel Samet. Gel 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 bu köşede. Evet arkadaşlar, şu an e, e, kent e, eski bir köydeyiz. Turizmli bir köydeyiz. Bu köyümüzde yani eski böyle turistler geliyor. Bize yasaklı bölge videosunu çektik. Şu an yasaklı bölgedeyiz. Yasaklı bölgenin nedeni buraya biz turist almıyoruz, almıyoruz ama biz giriyoruz. Birkaç video çekeceğiz. Oradan da e, gideceğiz. Yakalanmasak iyi olur Samet. Samet iyice çek şurayı. Şöyle gel Samet. Arkadaşlar yani taşların çoğu üzerinde, bu şey taşların çoğu üzerinde yazılar ve semboller var. Tabii şu an turistler bizi görüyor. Maalesef Samet sen bir de al abim. Sen buraları al, biz kaçacağız. Yani arkadaşlar yapacak bir şey yok elimizde. Orayı da çek, video çekiyoruz. Samet bir iki üç kaçacağız. Sen de kaç Osman. Yani sen de kaç var. Var bazı. Herkes görüyor Samet. Var var. Gel Samet. Sonra arkadaşlar yüksek olduğu için herkes gördü maalesef. Olsun yani. Tanıyan mı var? Samet şey dedi. Alper Beyciğim. Çekelim mi? Samet. Arkadaşlar çok korkuyoruz. Hem de çok. Ya. Neredeydi o benim bahsettiğim, orası mıydı? Ya Samet. Yani korkudan ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Çek şurayı Samet. İstediğim yer zaten burası. Çek gel Samet. Kameramanımız Samet. Samet. Gel Samet. Samet'i de takip etmeyi unutmayın. Gel. Samet iki dedim yine koşacağız. Gel Samet. Arkadaşlar şuralarda koşacağız. Yapacak bir şey yok. Samet. Ya şimdi bir şeylerin tıs etmesinden yani ondan korkmuyoruz da nasıl gideceğiz? Bir Samet yol bul Samet. Arılar var, ısırmasalar harika olur. Türlü türlü böcek var. Hayvanat bahçesi. Şöyle bak. Samet, surdan da kaçabiliriz. Ama süresi güzel olmaz. Görünürüz. Gel Samet. Sanki
Her gözümde derdi gamsız benim, benim neler çektiğimi kim bilir.
araba
Ben yeni közlenmiş yangın yeriyim, benim neler çektiğimi kim bilir.
çek e, araba var.
Sinemdedir benim derdim dağlarım, ben yaramı gizli sararım bağlarım. Ben gündüz güler geceleri ağlarım, benim neler çektiğimi kim bilir.
Çek Telefon Samet orada.
Kim bilir, ben yeni közlenmiş yangın yeriyim, benim neler çektiğimi kim bilir.
Bak çekiyor mu? Telefon nerede? Samet gelsin. Geç Samet geç. Umuda yolculuk. Samet oralara gidelim mi? Kameraman Samet.
Sinemdedir benim derdim dağlarım.
Ne derse odur. İzin ondan alınır. Samet oralara gidelim mi? Evet diyor Samet. Gel Samet. Samet biz kazalım mı? Kazsak var ya. Yarın buralarda olun. Gel Samet. İşte sana hep bahsettiğim yerler burası Samet. Samet videoyu nereden bitirelim? Bence oraya gitmeyelim. Saat
Bence oradan ben artık için buraya çekeceğiz.
Aynen ya, bu Samet'in aklı çalışıyor. Boşuna sen gel demedim. Çok kuzenim vardı orada, dedim Samet sen gel. Gel Samet. Şimdi arkadaşlar yani oralara belki gideriz yani gideriz. Keşke baharda gelseydik. Bir bok olurdu. Bir gün geldiğim zaman bir bok varsa onun videosunu da çekeceğim. Ben çok kez yedim bir bok. Güzel arkadaşlar böyle. Tatlı tuzsuz böyle balları tatlı ama. Eh yani yine de. Samet sen buraları biliyor musun? Samet köyün ağası geçiyor. Yani soğuk soğuğa kaldık. Kameraman benden daha hızlı nefes almıyor. Öyle şey. Şurada zaten inanmayanlar için tekrar çek. Bayrak da var. Yakınlaştırabilecek misin bayrağı? Bay bildiğiniz karakol yani, neden olmasın? Sizin bizimki var diye kıskanıyor musunuz? Şöyle Samet bir etrafı çek. Çek kardeşim benim. Gel Samet. Arkadaşlar bunu bilmem ya musunuz? Şöyle Samet bir etrafı çek. Çek kardeşim benim. Gel Samet. Arkadaşlar bunu bilmem ya, orada bir adam var. Ya da medeniyet bulduk arkadaşlar. Samet gel. Samet neden uzak kalıyorsun? Samet oraya bakalım mı? Oran çok merak yarattı. İlk önce Samet gitsin. Samet kendine dikkat et. Çek güzelce Samet. Tamam gel. Seni Samet'e riske almam çünkü Samet diğer videolar için lazım olacağı için Samet'i riske atmayalım. Olmaz. Arkadaşlar dediğim gibi şöyle biz gidelim, yasaklı yere girdik. Başka ne istiyorsunuz? Şu an biz aşağı gideceğiz. Gideceğiz. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim biraz uzaktan. Şu an zaten yasak bunu yapmamız. Hoş da değil ama siz için yapıyoruz. Şunu söyleyeyim. Gördüğünüz gibi bak gidecek yer var. Açıkçası ben de istiyorum. Kameraman da istiyor. Şöyle bir şey dedik şimdi. Vaktimiz de az, saat kaç bir baksana.
Saat iki, e tam yine de vaktimiz var diyebilirsiniz. Maalesef bizimki yok. Belki yine bir video daha gelir. Sen tamamıyla çek, ben de konuşayım burada. Ee, arkadaşlar zaten part iki gelecek. Part iki gelmesini için part iki yazın, beğenin. Part ikiyi de biz atacağız. Gelmeyebilir çünkü buraya ben tatile geliyorum. Yarın gelirsem belki part iki Samet dese ya gel böyle bırakma. Ama cumartesi ya da diğer tatilde gelebilir. Yani işimiz belli değil. Görüşmek üzere, size kendinize bakın. Samet kapat abi.